Saunayla tanıştık. Girerken belimde ağrı var. Ayşe Hanım'a da söyledim. Ters bir hareket yaptım sanırım. Belimde ağrıyla girdim. Şu anda ağrıyı hissetmiyorum. <laughs> Çıkınca ne olacak durum bilmiyorum. Fakat şu anda kendimi çok rahatlamış, relax hissediyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
20. dakikanızdasınız. Nefesle ilgili falan bir sorun yaşadınız mı?
Hayır, normalde spaların saunalarında aktif kullanan üyelik yaptırıyorum. Buradaki otellerimize falan üyelik yaptırıp kullanıyorum saunayı. Hani toksin atılma aşamasında çok faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden normalde saunada kum saatini çeviririm. Bu sefer duracağım derim her seferinde. Duracağım derim, duramam. Ama şu anda Ayşe Hanım beni bıraksa <laughs> burada kamp kurup bir hafta yaşayabilirim yani.
Saatlerce durabilirim diyorsun.
O kadar güzel yani.
O kadar rahatladınız.
Mutluyum, huzurluyum, güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Biraz sonra ölçümlerimizi de alacağız. Çıkış sonrasındaki fikirlerinizi de tekrar alacağız zaten.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.